Yine karmaşık bir D L C ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Bu yüzden önce neler olduğunu bir anlatayım. Sonra videonun sonundaki açıklamalar kısmında aklınızda kalan bazı soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Bildiğiniz üzere kontrol bürosu doğaüstü fenomenleri araştırmakla görevli ve Alan Wake'in geçtiği Bright Falls kasabasındaki olayları da yakından takip ediyorlar. İkinci oyunda Saga'nın büroyla iletişime geçtiği sahnede büronun çeşitli yerlere yaptığı çizimlerin ve yazdığı çocuk tekerlemelerinin sanatsal formlarla Cauldron Lake arasındaki bağlantıyı anlayabilmek için olduğunu öğrenmiştik. Aynı zamanda F B I ajanı Nightingale'in cinayetini araştırmak üzere Bright Falls'a geldiğimizde de kontrol bürosunun araştırma tesisiyle karşılaşmıştık ama kapı açılmadığı için buraya girememiştik. İşte bu D L C bu tesiste daha önce neler yaşandığını anlatıyor bize. İkinci oyunda gördüğümüz kontrol bürosu ajanı Kieran Estevez ekibiyle beraber tesise yaklaşıyor ve onlara başka bir görev verdikten sonra güvenlik kartını kullanarak içeri giriyor. Ekranda gördüğü videodan buranın sorumlularının Jules ve Diana adında evli bir çift olduğunu öğrenen Estevez etraftaki notları ve bilgisayarları kontrol ederek burada neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Ve işte burada önemli bir bilgiyle karşılaşıyoruz. Bildiğiniz gibi Alan Wake ve Jesse gibi doğaüstü güçleri kullanabilen ve kontrol edebilen kişilere Para-Utilitarian deniyor ve biz Estevez'in bulduğu bir notta Subject P ismi verilen başka bir Para-Utilitarian olduğunu anlıyoruz. Notta yazana göre bu kişi hem güncel hem de gelecekte olacak olan hiçbir bilgisi olmadığı olayların resmini yapabiliyor. Tabi büroda bu kişiyi çeşitli testlere tabi tutarak araştırmaya başlıyor. Ama daha da ilginç olan şu ki bilgisayardaki maillere baktığımızda Jules ve Diana'nın ayrı ayrı araştırmalar yürüttüklerini, birbirleriyle kavga ettiklerini ve Diana'nın Jules'u yaptığı araştırmayı sabote etmekle suçladığını görüyoruz. Burayı unutmayın, bu kavganın sebebini yeri geldiğinde açıklayacağım. Bir şeylerin ters gittiğini anlayan Estevez birinci kata gitmek için gerekli kartı bulup asansöre binerken ekibini tesise çağırır ve aşağı indiğinde karanlık harekete geçince her şey bir anda değişir. Artık asansör yoktur ve her yer boyalarla kaplanmıştır. Dahası tesisin hoparlörlerinden beşinci katta bir patlama ve sızıntı olduğu bildirilmiştir. İlerlemeye devam ederken her yerde tablolar olduğunu, hatta tablonun birinde de kendi silüeti olduğunu fark eder. Anlaşılan bu resimleri çizen kişi onun bu ofise geleceğini de görmüş ve bu anı resmetmiştir. Daha sonra güç çekirdeğini bulup ışığı açan Estevez tablolardan çıkıp üstüne gelen bir yaratığa defalarca ateş etse de bu hiçbir işe yaramaz ve karanlık gücün ışıktan ve mermiden etkilenmeyen yeni bir düşman yarattığını görürüz. Böylece ışıkları açıp karanlığın gücünü kırarak ve tabloların yerini değiştirerek asansörü tekrar ortaya çıkartmayı başardıktan sonra buradan kaçmak zorunda kalır ve ikinci kata inmek isterken kendini başka bir yerde bulur. Burada önceden insan olduğundan şüphelendiği bir tabloyla karşılaşıp konuşmaya başlayınca da tablo ona hem katil hem de kurban olduğunu söyler. Ama sonra sorulan sorulara sinirlenir ve ortadan kaybolur. Tekrar asansöre binerek yine ikinci kata inmek isteyen Estevez bu sefer de asansörün arızalanması sonucunda kendini üçüncü katta bulur. Buranın Diana'nın araştırmalarını yürüttüğü laboratuvar olduğunu fark eder ve burada Alan Wake'in yazdığı notlarla karşılaşır. Rudolph Lane tuvalden uzaklaştı. Eserini tanımamıştı. Bu resmi o mu çizmişti? Zihni bulanmıştı. Marmotların yemeğine bir şey koyduğunu biliyordu.
Beyaz önlüklü bir adam Lane'i hücresine geri götürmek için geldiğinde ona direnemeyecek kadar yorgundu. Hücresindeki yatağa uzandı ama etraftaki boya kokusu uyumasına izin vermiyordu. Çizdiği binlerce resimden sonra bu koku her yerine nüfuz etmişti artık. Asla temizleyemeyeceğini düşündüğü çürümüş bir ağırlık gibiydi. Buradan da anlayacağınız gibi videonun başında Subject P olarak belirtilen, çizdiği resimlerle geleceği resmedebilen ve daha sonra bir tabloya dönüşen Para-Utilitarian Rudolph Lane'dir. Daha da önemlisi tüm bunlar yine Alan'ın yazdığı bir senaryonun gerçekleşmesiyle ilgilidir. Bunu netleştirdiğimize göre şimdi gelelim ikinci nota. Diana ve Jules Marmont bir zamanlar iyi bir takımdı. İkisi de son derece yetenekli olduğu için büronun yükselen yıldızlarıydılar. on yıllık sıkı çalışmanın ardından terfi eden bu mutlu çiftin görevindeki ilk yılları zorlayıcıydı. Ama onlar için aşılmaz bir engel değildi. Çünkü beraber çok iyiydiler. Ama sonra karanlığın ilk damlaları zihinlerine düştü. İkisi de bu verimli çalışmaların getirdiği itibarın diğeri tarafından üstlenildiğini düşünmeye başladı. Böylece gölevinde bir çatlak oluştu. Marmontların çalışmaları kibirli ve düzensiz bir hale geldi. Çatlak genişledi ve su içeri sızdı. Bildiğiniz gibi karanlık insanların zaaflarından beslenerek onları manipüle etmeye başlıyor ve ele geçiriyor. Hatırlarsanız ana oyunda aynı senaryoyu ışıkların kadını diye tabir edilen ve Thomas Lane'e aşık olan Cynthia'nın karanlık tarafından ele geçirilmesinde de görmüştük. İşte nottan da anlaşılacağı üzere Marmont çiftinin başına gelenler de tam olarak bu olmuş, işlerindeki en büyük zaafın hırs olduğunu gören karanlık bu noktadan faydalanarak onların zihnine sızmıştır. Daha sonra bu laboratuvarda karşılaştığımız videolardan Alan Wake'in notlarını bulan Diana'yı bir yandan tüm hayatının bir yazarın yazdığı senaryo tarafından şekillendiği gerçeğinin şokunu yaşarken, diğer yandan da tüm bunların nasıl mümkün olduğunu araştırırken görürüz. Diana ve ekibi notların asılı olduğu beyaz tahta üzerinde Alan Wake'in yazdığı metinleri araştırmaya başlamış, Wake'in üslubundan kullandığı kelimelere, hatta yazdığı metinlerin kelime sayısına kadar çok detaylı bir analize girişmiştir. Üstelik analiz bununla da sınırlı kalmamış ve Diana Alan'ın senaryolarını yazarken kullandığı daktilonun, hatta kullandığı mürekkebin türüne kadar derinlemesine bir inceleme yapmaya başlamıştır. Karşımıza çıkan notlarda Diana'nın bu bilgilere ulaşabilmek için Alan'ın eşi Alice'e ve menajeri Barry'e bile ulaşmaya çalıştığını ama onların bu talebi reddettiğini görürüz. Hatta Diana ve ekibi daha da ileriye giderek kısaca A T D dedikleri açılımı Automated Typing Device yani otomatik daktilo adında bir cihaz geliştirmişlerdir. Laboratuvarda yüzlercesine rastladığımız bu daktilolarda Wake'in yazdığı sayfalar birebir taklit edilerek yeni metinler yazılmaya çalışacak, daha sonra yazılan bu metinlerden Wake'in tarzına en yakın olanlar tespit edilecek ve bunların karanlık güçle etkileşime geçip geçmeyeceği test edilecektir. Ve karşımıza çıkan bir videoda Diana'nın Wake'in yazdığı metinleri incelediğini görürüz.
There was a crack in the lake house. The Marmonts had let the lake in, but the water could not flow. It became trapped, stagnant, went bad. The truth was controlled here. The art was not art, just content for the experiment.
Gördüğünüz gibi Alan'ın senaryosuna göre Marmontlar göl suyunun tesise girmesine izin vereceklerdir ve bu da tesis ve Cauldron Gölü arasında bir geçit oluşmasına neden olacaktır. Ama Cauldron Gölü tesisteki sanatsal aktivitelere karşı bir tepki vermeyecektir çünkü bu gerçek anlamıyla bir sanat değildir, sadece deney aracıdır. Tesiste araştırma yapmaya devam eden Estevez girdiği bir koridordan sonra yine aynı noktaya çıkarak bir loop'ta olduğunu fark eder. Hatırlarsanız ana oyunda da Saga ile karanlık gücün oluşturduğu loop'lara giriyorduk ve her loop küçük de olsa farklılıklar barındırıyordu. İşte burada da karanlık tarafından ele geçirilen büro çalışanlarıyla karşılaşırız ve zorlu bir mücadeleden sonra onları alt ederiz. Karanlığın kapattığı yolu fenerimizle açarak devam ettiğimizde ise kendimizi yine aynı noktada, yani yine loop'un içinde buluruz ve burada Diana'nın yeni videosuyla karşılaşırız.
This page scared Jules away from the work on Wake's writing. The coward can't stand risk. But science is risk. For me, this is proof that we are going in the right direction. I just need Rudolph Lane's paintings to lead to more pages so that hopefully one day we can understand.
Anlaşılan Diana tıpkı Alan'ın daha önce yazmış olduğu gibi hırslarına kapılmıştır. Hatta Rudolph Lane'in Wake'in sayfalarını bulduklarını resmetmesine, böylece Cauldron Gölü'nün bunları gerçeğe dönüştürmesi sonucunda Wake'in sayfalarına ulaşmayı amaçlamaktadır. Hatta bunda başarılı da olurlar. Kısacası hırsının kurbanı olan Diana ve Jules, Lane'i başarılı olmak için kullanmaktadırlar. Devamında loop'a üçüncü kez girdiğimizde ise karşımıza bir tablo çıkar ama yanına yaklaştığımızda kaybolur. Bunları öğrendikten sonra karanlığın gücünü kırıp yolumuza devam edebilmek için güç çekirdeklerini kullanarak tesise ışık veririz ve Rudolph Lane'le konuşarak onun bu hale gelmesinin Marmontlar yüzünden olduğunu öğreniriz. Karşımıza çıkan notlar ve ses kayıtları Rudolph Lane'in sürekli resim yapmaya zorlandığını, yapamadığında tıpkı Alan Wake'in yazdığı gibi yemeğine uyuşturucu ilaçlar eklendiğini, Rudolph'un bir müddet sonra belirli nesneler ya da manzaralar çizmek yerine renklerin iç içe geçtiği soyut anlamlar ifade eden resimler yaparak kavramsal sanata yöneldiğini anlarız. Tabii bu tabloları anlamlandırmak bir hayli zor olduğu için de Marmont çifti Lane'in ne çizdiğini anlayamaz bir hale gelmiştir. Daha sonra bulduğumuz notlardan Diana'nın otomatik daktilo projesinin başarısızlıkla sonuçlandığını, Wake'in yazdıklarının taklit edilemediğini, çünkü ellerindeki kaynak materyalin yani Wake tarafından yazılan sayfaların yetersiz olduğunu anlarız. Hatta Diana kocası Jules'tan Alan Wake'in yazdığı metinleri istese de Jules kendi ekibine yalan söyleterek sayfaların Diana'nın eline geçmesine izin vermez. Gerçekten de Wake'in yazdığı gibi ikisi de hırslarına yenik düşmüş ve birbirlerini baltalamaya başlamışlardır yani. Wake'in metinlerini otomatik daktilolarla taklit edemeyeceğini anlayan Diana da ana oyunda Saga ile birlikte sorguladığımız Nightingale cinayetine tanıklık eden Ed ve Tamita çiftinin yazar olduğunu öğrenince Ed Booker'ı tesise getirerek Alan Wake'in metinlerini taklit etmesini ister. Araştırmaya devam eden Estevez, karanlık tarafından ele geçirilen büro çalışanlarını öldürdükten sonra daha önce tesise çağırmış olduğu ekibinin birinci katta olduğunu öğrenir ve oraya gittiğinde karanlık tarafından ele geçirilen Jules Marmont'ın tüm ekibini öldürdüğünü görür. Devamında burada daha önce açamadığımız bir kapıyı açarak bir silah buluruz ve işte bu silah tablolardan çıkarak üzerimize gelen yeni düşmanları öldürmek içindir.
Yolumuza devam ederken karşımıza çıkan bir videodan Jules'un neyin peşinde olduğunu da anlarız.
Lane was found dead in his cell this morning. An unfortunate setback. But when a door is closed, a window is opened. Lane may be gone, but he left us with a goodbye present. A final piece of art. This piece is, uh, is different. It's raw emotion, pure truth. He, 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 he put everything he had into this one. This is what we have been waiting for. I will achieve what no one has before me. Not Darling, that arrogant shit. Not my selfish harpy of a wife. I never needed any of them. The fools will finally see me for the genius I am.
Diana, Alan'ın yazdığı metinleri taklit etmeye çalışırken Jules da Rudolph'u zorlayarak bir an önce başarıya ulaşmak ister. Ve oyuna devam ettiğimizde Alan'ın bu D L C'de yazdığı son sayfayı da görürüz.
The lake house was underwater. The Marmont's ambitions had finally been realized. Jules had dangled the painting like a lure and hooked an ocean. Their machines couldn't hold it. A fault in the system. The water rushed in, filled it until it was ready to burst. All their successes and failures had led them here. The work had made them into monsters. But the lake house was still theirs. It always would be. They could feel an outsider trespassing in their labs. I know you're here, they called out to the dark. They hunted floor by floor. They wouldn't let the intruder stop their progress. This was their home, their beloved tomb beneath the waves.
Her zaman olduğu gibi Wake'in bu dedikleri de gerçekleşir ve beşinci kata indiğimizde gerçekten de göl ve tesis arasında bir geçit açılmıştır ve Marmontlar karanlık tarafından ele geçirilmiştir. Diana kocası Jules'u öldürür, sonra da bize saldırmaya başlar ve uzun bir mücadeleden sonra Diana'yı öldürürüz. Sonrasında önceden otomatik daktilolar arasında gördüğümüz ama yaklaştığımız zaman kaybolan tabloyu tekrar görürüz. Anlayacağınız üzere bu tablo Rudolph Lane'dir. Son sahnede Estevez geçidi kapatır, kısa bir süreliğine overlap'e girerek Alan Wake'i yazarken görür ve Alan burada Ilmo Koskela'nın kendisini öldürmeye çalıştığı sahneden bahsetmektedir. İşte bu yüzden de Estevez Alan'ın nerede olduğunu anlar ve onu bulmaya gider. Böylece ana oyunda Estevez'in bir anda nasıl ortaya çıkıp olaylara müdahale ettiğini de anlamış oluruz. Overlap bittikten sonra da Diana'yı ve Alan Wake'i taklit etmesi için çağırdığı Ed Booker'ı tesisin önünde görürüz ve D L C sona erer. Neler olduğunu anlattığıma göre artık açıklamalar kısmına geçebilirim. Önce neden Rudolph Lane'in tabloya dönüştüğünü açıklayalım.
Bildiğiniz gibi Alan Wake'in karanlık boyuttan kaçmak için yazdığı birçok hikaye var ama bunların bazıları başarısızlıkla sonuçlanıyor ve karanlık güç tarafından gerçeğe dönüştürülmüyor. Bunun sebebi bu hikayelerin yeterince iyi olmaması. İşte Rudolph Lane de hem bir ressam değil hem de Mormont'ların zorlaması sonucunda mecbur kaldığı için resim yapıyor. Yani bunlar ilhamsız, herhangi bir duygu ve düşünceyle yapılmayan basit şeyler. Bu yüzden ortaya çıkan resimler gerçek anlamıyla bir sanat eseri değeri taşımıyor. Ama Marmont'ların Lane'i sürekli resim yapmaya zorlamaları sonucunda Lane'in içinde yükselen öfke ve çaresizlik son resmini yaparken ona ilham veriyor. Fırça kullanmadan elindeki renkleri öfkeyle tuvale saçarak yaptığı bu resim onun bütün duygularının ve benliğinin çarpıcı bir tezahürü olarak ortaya çıkıyor. İşte bu yüzden o ölmüş olsa bile bütün benliğini aktardığı bu resim karanlık gücün de etkisiyle Lane'in konuşabilen bir tabloya dönüşmesiyle sonuçlanıyor. Peki karşımıza çıkan bu düşmanlarda ışık ve mermi işe yaramıyorken sonradan bulduğumuz bu silah neden onları öldürüyor? Çünkü bu silahın mermileri kontrol bürosunda bulunan Black Rock madeninden yapılıyor. Hatırlarsanız bu maden büroya başka boyutlardan gelmişti ve Darling büro personellerini hislerden koruyan H R A cihazını da Black Rock sayesinde geliştirmişti. Hatta bu D L C'de bu silahın yapımı için Diana'nın ekibinden biri kocası Jules'un kartını çalarak onun kontrolündeki envanter odasından Black Rock çalıyor. Zaten Diana'nın Jules'u öldürebilmesinin sebebi de bu. Bu sahnede Diana'nın elinde gördüğünüz taş sıradan bir taş değil, Black Rock. Önemli olan bir diğer şey ise Rudolph Lane'i daha önce görmüş olmamız. Hatırlarsanız birinci oyunda Alan bilincini kaybettikten sonra Emil Hartman onu polikliniğine götürerek o zamana kadar gördüğü her şeyin bir rüya olduğunu, aslında burada bir tedavi sürecinde olduğunu ve tedavinin işe yaraması için yazmaya devam etmesi gerektiğini söylüyordu. Tabii tüm bunlar yalandı ve aslında Emil Hartman Wake'in gerçekliği değiştirebilme gücünü kendi çıkarları için kullanmaya çalışıyordu. İşte o poliklinikte Rudolph Lane'i de resim yaparken görüyoruz aslında. Karanlığın saldırısı esnasında Lane ölmüyor ve büro gizliliğini korumak için onu gözaltına alarak Lake House'a getiriyor. Kendisinin burada olma sebebi bu yani. D L C'de Estevez'in Ocean View Motel'e giderek Oldest House'a ulaştığı ve Dylan'ı gördüğü bir sahne de var ve bu sahnede Dylan hislerin etkisi altında. Kontrolün sonunda Jesse'nin Dylan'ı hislerden arındırdığını ve Dylan'ın komaya girdiğini düşünürsek Estevez'in tüm bunlardan önceki bir tarihe giderek Dylan'la konuştuğunu varsayabiliriz sanırım. Ayrıca Jules ve Diana arasındaki kavgada şöyle bir detay da var. Wake bir notunda Jules ve Diana'dan Monsters yani canavar diye bahsediyor. Bunu öğrenen Jules da Alan Wake'in yazdıkları gerçeğe dönüştüğü için canavara dönüşmelerinden korkuyor ve Diana'ya çalışmalarına son vermesini, böyle davranarak Wake'in yazdığı senaryolarla uyumlu hareket ettiğini, bunun onlar için bir felaket olacağını söylüyor. İşte aslında Jules'un Diana'nın çalışmalarını baltalamak isterkenki amacı bu. Bu yüzden sanatsal faaliyetler ve Cauldron Gölü arasındaki ilişkiyi eşi Diana'dan önce açıklamaya çalışarak felakete sürüklenmelerini engellemek istiyor. Ama bilmediği şey de şu ki aslında bunu yaparken de yine Wake'in senaryosunu gerçekleştiriyor. Açıkçası ana oyunun hikayesi oldukça karmaşık olduğu için D L C'lerde bir şeylerin açığa çıkmasını isterdim ama her iki D L C'de de çok bir şey açıklanmadı. Böyle olunca da hikaye giderek daha da açık uçlu bir hale geliyor ve tüm bunların mantıklı bir şekilde açıklanabileceğine dair inancım da azalıyor açıkçası. O kadar çok dağıttılar ve ortada o kadar fazla teori dolanıyor ki her şey fazla yorucu bir hale geldi. Umarım Control ikide soru işaretlerini giderirler ve hikaye biraz daha toparlanır.